Allah bu, bu millete, bu devlete bir daha böyle e, deprem göstermesin diyoruz. Tabii ki biz Sivrihisar halkı olarak, Sivrihisar bayanlarımız olarak sanat atölyelerimizde deprem bölgesindeki çocuklarımızın yaralarını biraz daha sarabilmek ve yüzlerine güldürebilmek için burada Sivrihisarlı bayanlarımız, kadınlarımız el ele verdi ve buradaki o bölgedeki çocuklarımıza ve o bölgeden gelen çocuklarımıza oyuncaklar yaptık. Bu oyuncaklarla biraz e, yaralarına derman olabilmek, yüzlerine güldürebilmek için uğraşıyoruz. Ayrıca yine bizim e, burada sanat atölyemizde bayanlarımız depremzedelere eşortman takımları, pijamalar üretip gönderiyoruz. Direkt gönüllülük esasıyla Sivrihisar halkı depremzedeli kardeşlerimizin biraz e, yaralarını sarabilmek, biraz yanlarında olabildiklerini hissettirebilmek için elinden gelen gayreti şekilde çalışıyoruz.
Sağ olsun başkanımızın desteğiyle ve arkadaşlarımızın desteğiyle hep birlikte karar verdik. Bizim de bir katkımız olsun diye depremzede çocuklarımızı sevindirmek amaçlı. Yani bu yola girdik, inşallah onların da yüzünü güldürürüz.
Yani beş altı gündür emek veriyoruz, çalışıyoruz depremzede kardeşlerimize biz de bir faydalı olmak için elle başta çalışıyoruz yani. Evet. Belediyemizin açtığı kurslardan faydalanıyoruz. Biz de onlara yardım amaçlı bir şeyler yapıyoruz. Daha önce bebek yaptık. Şimdi at kafası yapıyoruz erkekler için. Daha önce çocuklar için, kız çocukları için çalıştık. Şimdi erkek çocuklarına eşofmanlar diktik. Büyük, küçük, bay, e, bayan çocuklara. Şimdi de erkek çocuklarına çalışıyoruz bugün de.